Yani milli takımımızın Dünya Kupası'nda olması gerekiyor. Bak yeni jenerasyon hatırlamaz. Daha önceden söylemiştik, bir daha bir hatırlatma yapayım. Yani ben üniversite sınavında finalimi yaktım. Yani nasıl olsa bütünlemesi var diye. Çünkü 2002 Dünya Kupası gündüz oynanıyordu. Yani saat 12'de 1'de falan oynanıyordu. Türkiye'de televizyon satışı patlaması olmuştu. Yani eskiden 37 ekranlar, 55 ekranlar falan vardı. Biraz daha büyük alalım diye. Sokaklar bomboş. Yani o Dünya Kupası'ndaki o heyecan. Tabii o zaman ellerimizde telefon da yoktu. Yani maçı izlerken tamamen televizyona kilitleniyorduk. Sağımıza solumuza bile bakamıyorduk. Hele o Brezilya maçındaki, Senegal maçındaki, hele o altın gol. Şimdi bak altın golü de bilmez mesela yeni nesil. İlhan Mansız'ın atmış olduğu altın gol. Anlayamamıştı bile birçoğu. Yani bitti artık, yarı finaldeyiz. Oradaki heyecan bambaşkaydı. Şimdi dünya milli takımımızın sürekli olarak Dünya Kupası'nda olması gerekiyor.